Bir yolda yürüyorsun. Yaya bir şekilde karşıdan karşıya geçmek istiyorsun. Yolda araçlar soldan geliyor. E sen de doğal bir şekilde sola bakıyorsun. Ve uygun bir zamanda geçiyorsun. Ve bir anda bir ses. Ve Ve işte film bitti. Çünkü ters yoldan gelen bir dallama sana çarptı. İşte Türkiye'de hayatta kalmak bu kadar. Peki hayatın bitti. Her şey bitti. Böyle bir durumda savunulmayı düşünürsün değil mi? Beni savunsunlar dersin. Baksana adam ters yoldan geldi dersin. E zaten ailen de sosyal medya üzerindeki insanlar da bunu yapacak. Seni savunacak. Fakat ters yoldan geldiği halde sana çarpan ve kaçan adam ters yoldan gelmemiş gibi savunmalara girecek. Hatta torpille girdiği iş yerinde dayısına gidip yardım isteyecek. Dayısı da bir yerlerden adam ama sonuçta madam olduğu için onu savunacak. Lan adam ters yoldan gelmiş amına koyayım. Neyi savunuyorsun yarrağım deyip biz duracağız. Ama onlar ne yapacak? Davayı uzatacaklar. İşte senin hayat hikayen. O adam içeri girip dört günde çıkacak. Peki sonuç ne olacak? Hiçbir şey. İşte paralı adalet tam da bu. Şimdi size bir hikayeden bahsedeceğim. Bir kız varmış. on dört yaşında güzel anıları olan, daha gençliğinin bağrında hayallerle tutuşan bir kızmış bu. Bir gün bir yolda karşıdan karşıya geçmek istemiş. Yaya geçidinden karşıdan karşıya geçerken bir anda hayat hikayesi gençliğinin bağrında kopmuş. Çok kısa bir hikaye değil mi? İşte böyle anlatınca olay direkt bitiyor. Ona çarpan da aynı şekilde bittiğini düşünüp öylece durmuş. Ve bunu yapanlar ilk yardım bilen, hatta bu kızın ailesinin dava açması ve bunun üzerine vuran kişinin içeri girip çıkmasına rağmen hala aktif bir şekilde hastanede görev yapıyormuş. Evet, bu hikaye Işıl Öykü Dinç'in hikayesi. Evet, bu kız gençliğinin bağrında hayattan böyle koparıldı. O belki karşıdan karşıya geçse hayallerini gerçekleştirecek bir yola girecekti. O amın düdükleri hız yapmasaydı. Böyle bir olayda küfür olmaz diyebilirsiniz. Ama ben ciddi anlamda sövmek istiyorum ve size sansürsüz bir şekilde olayları anlatacağım. Ne dava korkum var, ne içeri girersem hayatım kayar korkusu var. Burada davula vurup bu sikkoşların foyasını ortaya çıkaracağız. Hem de bağıra bağıra. Siz bu videoyu izlerken büyük bir ihtimalle duruşma bitmiş olacak. Fakat benim bundan pek ümidim yok. Yine aynısı olacak. Yine bunlar bu davayı uzatacaklar. Umarım yanılmışımdır. Yanıldım demeyi isterim. Ama ne olursa olsun bu adamlar kayrıldı. Bu dava için üç kere savcı değişti. Siyasilerin duruşmalarında iddianame bile çıkartamayan devlet aynı şekilde mobese görüntülerini bile dosyaya koyamadı. Aile yedi aydır bunu soruyor. Karşı cevapsa belli. Yenilenme yapıyorduk. Bu bahane mi, gerçek mi? Bunu bilemiyoruz. Yani olaylar aydınlanmıyor. Her yerde bir sorun var. Çelişki var. E çelişki varsa burada engelleme de vardır. Mesela arabayı süren tanıkların itirafına göre kadınmış. Bu kadın da sarı saçlıymış. Ama sonra bu adam tutuklanıyor. Ama tanıkların iddiasına göre aracı erkek değil kadın kullanıyormuş. Yani arabayı kimin kullandığı tartışmalı. Sonra başka bir iddiaya göre bunlar Türkiye'den bir tanıdıkla irtibata geçiyorlar. Bundan sonra ise aile tehdit mesajları alıyor. üç günde üç tane savcı değişiyor. Mobese görüntüleri isteniyor ama çalışmıyor veya yenilenme var gibi cevaplar veriliyor. Ama aylar geçmesine rağmen o görüntüler dosyaya koyulmuyor. Tek bir görüntü var. Uzaktan çekilmiş bir motosiklet kask kamerası. Bununla çekiliyor yani. O bile hızı ve sürücüyü net gösteremiyor. Neyse, tutuklanan Ömer Faruk Ballı. Bu adam cezaevindeyken A K P Merkez Karar Yönetim Kurulu ve Türkiye Yönetim Kurulu üyesi Avukat Fatih Sadullah Selman ile anlaşınca işler birden değişiyor. Bu bağlantı iddiası ortaya çıktığından hemen sonra bu süreç jet hızında geçiyor. üç gün içinde iddianame hazırlanıyor, mahkeme kabul ediyor ve Ballı adli kontrolle serbest bırakılıyor. Hemen sonra ise gidip nişanlısıyla evleniyor. Yani hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam ediyor. İlk duruşma yirmi bir Kasım'da görülüyor.
Sanığın açıklaması şu oluyor. elli kilometre hızla gidiyordum, kör noktadaydı diyor. Ama aile otuz sekiz metre sürüklenme düşük hızla mümkün mü diye isyan ediyor. Ve ilk yardım yapmadılar ifadelerinde çelişkiler var diyorlar. Yani bunu inkar ediyorlar. Bunu söyleyen iki kişi. Fakat tanıklar fazla. Hatta yardım eden kişiler. Bunlar onların yardım etmediğini, sadece bir kişinin kalp masajı yaptığını söylüyor. Yani çoğunluk bunu diyor. Zaten dava içinde bayağı çelişkiler var. elli kilometre hızla gidiyormuş. Mesela burası. Yani şu Citroen Ami hızı. Bununla kime çarparsanız çarpın otuz sekiz metre uçmaz. Bunun imkanı yok yani. Ve bunlar kalkıp Işıl'ın kırmızı ışıkta geçtiğini söylüyor. Hatta onun arkadaşı bile şok halinde böyle ifade veriyor. Ama duruşma günü bunu değiştiriyor. Işığı hatırlamadığını, hırpalandığını ve baskı altında ifade verdiğini belirtiyor. Ki genel anlamda bunlara bakınca ne olduğunu kavrayabiliyoruz. Polisler sen pankart açıyorsun diye seni tutuklarken, coplarken bu kıza bile saygılı davranmayacaktı, değil mi? Tam ne olduğunu bilmiyorum ama davranışlar algılayabiliyorum. İşte olaylar böyle. Zaten burada bit yeniği olmasaydı kızın ailesi tehdit mesajı almazdı. Bir bit yeniği var, orası belli. Yoksa niye tehdit mesajı alsınlar? Her şey belliyken niye inkar etsinler? Veya niye dosya uzasın? Evet, buna benzer bir sürü haber gördük. Hatta şu ne yaptın müdür diyen bir kız vardı. Bir kuryeye çarpmış öldürmüş. Onun babası Kızılay Başkanı. Hükümete yanlayan biri. Deprem zamanında ismi çıkan biri. Öyle ki çadırları sattı. Yardımı engellediği bile konuşuluyor. Yani bunlar varken bu da bizi şaşırtmıyor. Ve şu davalara falan baktığımızda birinin haklı olması için hükümetten birilerinin tanıması gerekiyor. Veya parası olması gerekiyor. Yani ben bundan bunu çıkartıyorum. Mesela benim boktan bir iş davam için bile dosyam uzuyor amına koyayım. Tüm kanıtlarım olmasına rağmen dosyamı uzatıyorlar. Bu bir iş davası ya. Hayır, tehdit bile yedik amına koyayım. Yani görüyor musunuz? Bunları yapanlara sorsan, evine gidip falan baksan her yerde Atatürk posteri olur. Her görüşü anlarlar. Ama oraya görüşün posterini asmak adamlık olmuyor. Küçücük bir kendilerine karşı dava olduğunda hemen böyle reaksiyon veriyorlar. Çünkü iki yüzlüler. Ve bir şey söyleyeyim mi? Devlet de paraya bakıyor. Ulan uzay çağına geldik. Hala noterlik sistemi var. Vekalete üç bin lira para veriyorsun. Adli yardım falan siktir edin. Adam akıllı avukatın yoksa o iş boş. Ki böyle davalarda devlet kim verirse versin. O iş çözülmüyor. Haklı olmana rağmen o iş düğüm oluyor amına koyayım. Bir kağıda üç bin lira veriyorsun. Ya sınav sisteminde bile K P S S'de, Ö S Y M'de bir kağıda bin lira iki bin lira para veriyorsun. Mesela diyelim ki tercih yapacaksın. Ona bile para veriyorsun yani. Torpilli olan bir sınav sisteminde haksızca para veriyorsun. Ama hiçbir hakka sahip olamıyorsun. Sahip olabildiğin tek hak şansın. Şansın varsa girersin amına koyayım. Tabi orada torpilli olmazsa. Yani torpilli biri olmazsa girersin. Belki. O da belki. Ülkenin tüm sistemleri vergiyle, harçla, pulla, cartla, curtla böyle sağlanıyor. Ülkenin tüm hazinesi yüzde seksen bundan para kazanıyor. Ama üretimle değil. Hatta bir sıkıntı yaşayınca borç çekiyorlar. Yani o parayı senden bile alamıyorsa borca giriyorlar. Adam akıllı düşünen insanların sistemlerini yıktılar. Onların kurduğu fabrikaları sattılar, kapattılar. Ülke işte bu yüzden kevgire döndü. Torpillerle tüm iş kollarını sıkıntıya soktular. Adalette bile var. Her yerde torpil var. Eee bunu niye yapıyorlar? Belki hatırlarsınız. FETÖ diye bir adam vardı. O da bunun başka bir halini yapıyordu. Yani bu onun taktiği. Ben öyle düşünüyorum. Neyse fazla girmeyelim. Bunlar paralel evren konusu. Onları başka yerde değineceğim. İşte anlattığım sebeplerden dolayı hiçbir iş işlemiyor. Hiçbir iş adam akıllı işlenmiyor. Böyle desem daha doğru olur. Ve sadece vasıfsızlık değil, onların istediği şeyler işliyor. Bu durum böyle olmasaydı haklı hakkını alırdı. Haksız haklıyım demezdi. Ha derdi ama sistem onu çürütür, çelişkisini anlar ve bunu geri çevirirdi. Ve hatta ve hatta İnsanlar bunları gördükçe yollarda hız yapmazdı. Yaya geçidine geldiğinde adam akıllı dururdu. Yol kendininmiş gibi gitmezdi. Şu anda trafiklerde kaç tane kavga görüyorsunuz? Bunlar küfür etti diye mi? Hayır. Yol vermedi diye. Kurallara uymadı diye. İşte bunun gibi tiplerden dolayı biz bu haldeyiz. Ama bunlar olmayabilirdi. Ya mesela çoğunuz şuna denk gelmişsinizdir. Karşıdan karşıya geçeceksin. Normalde yaya geçidinde yol boşsa, kimse yoksa durursun. Öncesinde yavaşlarsın. Hızını düşürürsün. Bir de geçebilir çünkü. Arkanda kimse yoksa bir durursun ya. Bir geçsin amına koyayım. Bir on saniye bekle. Altında bir araba var, hızla gidiyor. Zaten bir basışta bir insanın yürüdüğü mesafeden daha hızlı gidiyor araba. Bir bekle amına koyayım. Ölmeyeceksin ya. E sen basarsan ne olur? O ölür. Ona bir şey olur. Ama yok, onun bir değeri yok. Bu yavşakların değeri var. Her şey onların amına koyayım. O yol da onların, ışıklar da onların, araba da onların. Tüm dünya amına koyayım bunlara çalışıyor. Ya çarpıyor amına koyayım, öldürüyor. Sonra gidiyor de pişkin pişkin inkar ediyor. Sonra gidip düğün yapıyor. Ben bunların var ya insanlığını sikeyim. Oğlum olayın içindesin ya. Bunu yapmışsın yani. Bir yaz süren falan yok mu? Bir duruşun yok mu? Bunlar için her şey kaçıyor. Her şeye bunların yetişmesi lazım. Hızlı olması lazım. O insanın bir değeri yok mu ya? Ki zaten bağlantılarına falan bakınca bunların nasıl insan olduğunu sorgulamıyorum bile. Bunlar insan değil. Bunlar canavar da değil. Bunlar tilki. Ya aslında var ya, o bile bunların yanında güzel kalıyor. Bunlar uzaylı ama beyinsiz uzaylı. Halkın arasında ne döndüğü hakkında hiçbir bilgileri yok. Mesela geçenlerde genç girişim desteğini yürürlükten aldılar. Bu konudan çok alakasız ama anlattığım şeyle alakalı. Halk arasında hiçbir sikimi bilmiyorlar. Ne döndüğünü, kimlerin ne sıkıntılar çektiğini ya bunları bilmiyorlar ya da görmezden geliyorlar. Sorunca ise biz ülkemizin çıkarlarını koruyoruz diyorlar. Hayır be amcık, sen kendi çıkarını koruyorsun. Sen asgariyle mi geçindin? Veya sen bir şey üretmeye çalıştın mı? Yoksullukta bile bir şey üretmeye çalıştın mı? Hayır. Varsa yoksa al sat, oraya buraya maydanoz olma. Ki bunların hepsini bile hükümet sayesinde yapabiliyorlar. İndirim alıyorlar, bir imza atıyorlar, bir ev alıyorlar mesela. İşte bunların torpil yapması da onu bunu adaletten bile kayırmasına çıkarlara sebep oluyor. Diyelim ki bir adam ölmüş. Onu öldürenin babasıysa ciddi paralar kazanıyor. Güçlü bir adam ama babası onu kurtarmaya yetmiyor. E burada hükümetten birileri devreye giriyor. Çıkar için. Diyorlar ki ben senin işini çözerim ama sen de bir iş yapacağız. Oradan çıkarını alıyor. Çocuğun denetim serbestlikle falan bıraktırıyor. Sonuçta bunlar kazanıyor. Haklı olansa kazanamıyor. İşte bu içinde bulunduğunuz sistemin bir omurgası. Yani Roma hala Roma. Türkler geldi fethetti. Osmanlı geldi fethetti. İslam'ı falan yaydılar. Ama burası hala Roma. E biz ne yapacağız? Hep birlikte bu Roma'yı titreteceğiz. Işıl Öykü Dinç için, bunun gibi bir sürü masum insan için bu videoyu hype'layın. Paylaşın. Yorumlara yazın. Bu Roma artık titreyecek.